Şimdi bunlar çay içmek için e, oturuyorlar odada.
Tabii ki.
Kız birdenbire bunlar yalnız kalınca senin kocanın tişörtünü mü indiriyor, çekiyor aşağıya?
Evet. Evet, evet. Zaten önceden de galiba bir şey varmış kızım.
Bir dakika, şimdi zaten anlattığına göre kocan bir kadın tarafından tacize uğruyor.
Hani böyle, evet.
Merhaba, Instagram D M'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri tek tek aramaya devam ediyoruz. Dertleşiyoruz. Dertleştikçe paylaşıyoruz. Getirdiğimiz önerileri belki hayatınıza katıyorsunuz, farklı bir pencere açıyorsunuz. Ama bu e, mecrada karşılıklı olarak dertleşerek, sohbet ederek hayatımıza yeni bir yön, yeni bir bakış açısı kazanmaya devam ediyoruz. Ve bugünkü rumuzumuzun ismi Çok Özledim. Oo, bu enteresan. Neyi çok özledi? Ayrı mı? Hasret mi çekiyor? Ama değişik bir rumuz. Sevdim ben bu rumuzu. Çok özledim. Kimse kimseyi özlemesin. Kimse kimseye hasret kalmasın. Her seven sevdiğiyle beraber olsun. Alo.
Alo.
Merhaba, Rumuz Çok Özledim'le mi görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet. <laughs> Me- Merhaba.
Evet. <laughs> Merhaba, görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Peki neden çok özledim Rumuz'un?
Ay <laughs> çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Canım.
Ee, e, İnci abla ya, ben seni çok severek izliyoruz, dinliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, fikirlerinizi çok önemsiyoruz. Ben e, derdimi anlatmak istedim size.
Tamam yavrum. Kaç yaşındasın?
yirmi altı.
Ay genceciksin maşallah. Genceciksin. Evli misin?
Evet. iki yıllık evliyim. Ee, yirmi dört yaşında evlendim İnci abla.
Taze gelinsin yani.
Bir de beş aylık bir de bebeğimiz var.
Ay maşallah, Allah bağışlasın. Cümlemizin evlatlarını da senin evlatlarını da Allah bağışlasın inşallah.
Teşekkür ederim. Amin.
Ne yaşıyorsun peki çok özledim diye rumuz koyacak kadar?
Ee, şöyle oldu İnci abla. Ee, biz ben yeni doğum yaptım. Bir ay, e, işte beş ay önce yaptım. Bir aylıkken eşimin beni aldattığını öğrendim.
Bebeğin olduktan bir ay sonra eşinin aldattığını öğrendin. Doğru mu anladım?
Evet, aynen.
Nasıl ortaya çıktı bu?
Ee, işte vücudunda <laughs> kanıtlar gördüm diyeyim.
Vücudunda kanıtlar derken çizilme filan vesaire mi?
Evet, o şekil.
Ha ha. Gördüğünde ne tepki verdin?
Gördüğümde ben eşimden hiç beklemiyordum. O kadar bir mutlu evliliğimiz vardı ki yani ben aklımın ucundan bile geçirmezdim.
Ee, işte ben şok geçirdim zaten, hiç farkında bile değilim. Ona çok aşırı tepki verdim galiba.
Hı hı.
Yani şok geçirdim. Her tarafı kırdım, döktüm, nasıl yaparsın falan diye. İşte ondan sonra e, eşim gitti. E, böyle tartışma şey derken
Dur şimdi çok çabuk çok çabuk geçiyorsun. Şimdi sen eee, eşinin vücudundaki o izleri görünce eee, sinir sinirlendin, bağırmaya çağırmaya başladın.
evet.
Eşin ne yaptı o sırada?
Eşim işte o an işte ben çocuğu falan hiç e, görmedim. Çocuk ağlıyordu. Çocuğu tuttu. Ondan sonra çocuk susmadı, korktu. Ondan sonra ben beni tutmaya çalıştı. Ben bayağı bir etrafı kırmaya hep kırdım yani. Ve onu onları tuttu, beni tuttu. O tutturdu, sakinleştirmeye çalıştı. Ama hiç yapmadım, böyle bir şey yok. Hani zaten açıklaması bir yok. Yani kesin kanıtıyla gördüm üzerinde. Hani üzerini değiştirirken gördüm.
Hı hı. Yani e, kanıt derken o kanıtı bir anlamak istiyorum.
Hani
Ya belki bir yere çarpmıştır kolunu filan.
yok, hayır. Ee, yani bildiğin eh, morluk vardı.
E tamam yani bir yere çarpınca da morarırız.
Ee,
Ben onu anlayamıyorum. Acaba suçluyor muyuz yok yere adamı?
yok hayır, kabul etti zaten kendisi.
Ha, itiraf etti.
Evet, e, işte ş- bana şöyle anlattı iş yerinde e, kızın hani birden e, kendine e, böyle kendi yaptı kızın, hiç haberim yokken kahve işte oturduk iş yerinde çay içiyorduk, hani odada yalnız kalınca kendi böyle yaptı, hiç farkında bile değildim, böyle açıklama.
Bir, e, bir- odada yalnız kalınca kız onu çimcirmiş mi, cimdirmiş mi? Ne olmuş?
İşte öyle yani e, tişörtünü indirmiş yani hemen birden atağa geçmiş, kendini koruyamamış, işte itmiş, sonra odadan çıkmış, böyle olduğunu anlattı. İşte pişman olduğunu.
Ben burada ben burada şunu anlayamıyorum.
Hı,
Ee, yani sana anlatılanda e, sana yardımcı olmak amaçlı anlamadığım yeri sorma ihtiyacı hissediyorum. Şimdi bunlar çay içmek için e, oturuyorlar odada.
tabii ki.
Kız birdenbire bunlar yalnız kalınca senin kocanın tişörtünü mü indiriyor, çekiyor aşağıya?
Evet. Evet, evet. Zaten önceden de galiba bir şey varmış kızın. Öyle anlattı.
Kız birden yani bir anlamda kocana saldırıyor.
Hani il- evet ilgisi varmış zaten.
Ha.
Ee, böyle dedi. Hani e, ben de beklemediğim anda oldu falan dedi. Öyle dedi. Yani ben e, çok
Hani bu bazı filmler olur, e, e, kadınlar orada saldırıya uğrarlar. Bunda da tam tersi oluyor. Senin kocan bir kadın tarafından saldırıya uğruyor. Kocan hiçbir şeycik yapamıyor. Doğru mu?
Evet, anca itmiş böyle, odadan çıkmış, ne yapıyorsun falan diye tepki gösterdim dedi. Sonra işte pişman olduğunu söyledi. Biz bayağı bir böyle işte e, kavgalar şey hani üzüntü, ayrılık, bayağı bir şey yaşadık böyle, kolay kolay normale dönmedik. Sonra çok pişman olduğunu söyledi. Yani e, affetmemi söyledi böyle, nasıl desem, e, Kur'an-ı Kerim'e el bastı, bir daha asla yapmayacağım böyle bir şey diye.
Hmm. Bir dakika, şimdi zaten anlattığına göre kocan bir kadın tarafından tacize uğruyor.
Hani böyle.
Evet.
Kocan bir şey yapmadığına göre neyin affını diliyor senden?
İşte ben de anlamadım. Sonradan işte ha yani ben zaten inanmadım. Ee, bebeğim için affettim onu.
Ha.
İnanmadım ama hani m, hiç inandırıcı gelmedi.
Ha.
Kur'an'a basınca biraz içim rahatladı. Hani bir daha yapmaz, bir şans daha vereyim diye şans verdik.
Hı hı, hı.
Yani e, tekrarlamaya başladı. Yine hani eve gelmemeye başladı. Ee, işte e, yani şöyle söylüyor.
Ne diye eve gelmiyor?
İşte pandemiden dolayı eşim hastanede çalışıyor.
Evet.
E, pandemiden dolayı işte göndermiyorlar. İşte işi tehlikeli olduğum için eve göndermiyor. Böyle izin çıkmıyor falan filan böyle uydurmaya başladı.
Hı.
Biz yine kavgalarımız başladı. Sonra işte yine gelmeye başladı. İzin aldım. Tamam artık tamamıyla evdeyim. E, iş çıkışından sonra geleceğim falan. Böyle e, gelmeler gitmeler olmaya başladı. Sonra yine hiçbir gün hiçbir şey yokken e, geldi.
Hı.
E, çarşıda biraz işi vardı. Benden para aldı gitti evden. Ondan sonra anne yemek hazırlamıştım.
Evet.
Sofrayı kur, sofrayı kuruyor mu dedim. on dakikaya geliyorum, kur sofrayı dedi. Ve bir daha hiç gelmedi.
Tamam.
Üç gün gelmedi eve.
Bir dakika. Ee, kocan on dakika sonra evdeyim diyor. Üç gün sonra mı geliyor?
Evet, e, telefonlarını kapa telefonunu kapattı, ulaşılmıyor. Böyle sadece iş e, sekizden sonra işte iş başında.
E
Sonra ben aradım, açmadı.
e
Sonra neden gelmedin falan böyle üzerine düşünce işte canım istedi, canım sıkkındı gelmedim. Böyle arkadaşlarımla oturmaya sohbet.
Ne demek ya, biz burada oyun mu oynuyoruz? Sen evlisin, evine on dakika sonra geleceğim diyorsun telefonda.
Evet,
Üç gün sonra geliyorsun. Ne bitmez on dakikaymış bu ha?
evet. Ben, ben de sofrayı kuruyorum. Hiçbir şey yoktu. Hiç gayet iyiydik yani. Onun öncesinde zaten yasak falan vardı. Hiç çıkmadık. Evde birkaç gün böyle gayet iyi mutluyduk. Yani e, ben anlamadım, gelmedi.
Evet.
Sonra işte ben iki gün bekledim. Üçüncü gün geldi. Ben bayağı bir yine kavga çıkardım. Ne de, ya, ne yapmaya çalışıyorsun? Ne demek istiyorsun?
Sen o arada panik olup polise falan gittin mi?
Yok gitmedim. Normalde e, gündüzleri ulaşıyordum. Hani bana diyor ki
Bir dakika, anlamadım ben şimdi, ben inan ki anlamadım. Şimdi benim kocam on dakika sonra geliyorum diyecek telefonda ve gece eve gelmeyecek.
evet.
Ben niye polise gitmeyeyim merak edip ya? Merak ederim. Ama sen diyorsun ki gece ulaşamıyorum, gündüz işten ulaşıyorum diyorsun o arada.
Evet, aynen öyle oldu. Gece ulaşamadım. Ben bayağı işte sabaha kadar böyle üzüntü, ağlama falan derken e, sabah ula, e, sabah telefonunu açmış, iş iş olduğu için mecburen aç aradım, açmadı.
Ha,
Sonra mesajlarıma cevap verdi. İşte bir gün bir gelmedim, ne var ne olacak? Hani öğlen arası geleceğim konuşacağız dedi. Öğlen arası gelmedi. Dedim ben hemen geliyorum dedim. Üzerimi değiştiriyorum. İş yerine geleceğim konuşacağız dedim. Böyle olmaz dedim. Ne olacaksa sonuca bağlayalım, ben seni böyle evde bekleyemem.
evet.
Çocuk var dedim. Sen çocuğu hiç mi düşünmüyorsun? Hadi bize bir şey oldu, çocuğa bir şey oldu.
Hı hı.
Nasıl telefonunu kapatırsın? Hani her şeyi söyle. Bu ne sorumluluk falan dedim. Tamam geleceğim dedi. Sen gelmene gerek yok dedi. Ee, ondan sonra ben dedim çocuk sıkıldı evden. Hani bir dışarıya hava aldırayım. Hem de sen de iş çıkışın beraber döneriz dedim. Yok hayır dedi, gelme dedi, geliyorum dedi. Sonra Telefon yine kapalı.
Hı.
Sonra iş, iş çıkışı tekrar kapalı. Ondan sonra e, mesaj atmış bir sekiz dokuz gibi yine e, ben gelmeyeceğim merak etme. Ondan sonra ertesi gün yine geldi bu sefer eve.
Allah razı olsun, haber vermiş ha.
Ha, ah evet haber. Sonra ertesi gün geldi eve. Ben de böyle e, böyle çok aşırı sinirlen.
Ha.
Ne yap yaptığın ne, senin sorumluluğun yok mu? Neyse konuş artık hani bana yaşattığın ne böyle bayağı bir hani kavga ettik. Ettik derken sadece ben ettim aslında. O hiçbir tepkisiz böyle durdu yani.
Hı. Hı. Duvar.
E, Duvar aynen. Saydığım, söylediğim hiçbir şey yani hiç kelime, hiç cevap. Sadece dedim senin sorumluluğun yok mu? Neden böyle yapıyorsun dedim. Yok dedi. Senin dedim karın çocuğun yok mu dedim. Hayır yok dedi.
Hı.
Tamam dedim ondan sonra yoksa dedim. Sonra kavga ettik yine bayağı bir yani.
Hı.
Sonra e, ben e, çok aşırı tepki gösterince yine, yine bu evden git dedi. Yarın bu evde görmeyeyim seni dedi.
Hı. Gitti mi?
Ondan sonra ben de eşyalarımı topladım. Hani senin yaptığın ne böyle.
Hı.
Bir gelmiyoruz diye hemen ayrılık sokuyorsun diyor. Beni suçluyor. Beni suçlar tarzı.
Hı. Hı.
Hemen aldattığımı düşünüyorsun yine.
Yavuz hırsız ev sahibini suçlarmış ya. Hı.
Allah böyle böyle söyleyince ben de evi terk ettim. Bir ay önce işte terk ettim. Ondan sonra işte bana bir normalde yazıyor evin, evine dön. Hani e, çocuk büyüyene kadar boşanmayalım.
Hı.
Ondan sonra bir
Ailesi ne diyor bu işe?
ailesi onun yanında. Ailesini de bana karşı doldurmuş. İşte size gelmek istemiyordu, sizi sevmiyordu. Sizin yüzünüzden kavga ettik demiş.
Yalan söylemiş yani.
Yalan söylemiş. Aslında biz onların hani kavgamız onlar yüzünden hiç olmadı. Yani ailesi de
Hı hı. E, ailesi de seni tanımıyor mu da hemen e, çocuğunun söylediğine inanıyor? Ne diyorsun sen diye.
Aa, ben de anlamadım. Zaten aldattığında ailesi biliyor yani. İlkten onlara da söylemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Benim ailem de onun ailesi de biliyordu. İlkten tepkililerdi. Sonra e, onun yanında durdular. E, Ben e, işte babası ameliyat olmuş. Aradım geçmiş olsun yine hani yine küçüklüğüm dedim.
Hı.
Hani ameliyat olmuş zor bir ameliyat. Arayayım dedim geçmiş olsun diyeyim dedim. E, benle konuşmak istemiyormuş. Ben seninle konuşmak istiyorum. Sen bizi silmişsin. Biz de, biz de seni sildik. Hani öyle mi diyorsunuz dedim. Evet dedim. Peki dedim. Kapattım telefonu.
Hı. Anladım.
Ondan ailesi, evet annemin evindeyim ve ailesi bir ay oldu.
Sen şu anda annenin evinde misin?
Ne torunum ne benim ne yaptım diye hiç aramadılar. Eşim de dün sadece bir çiçek göndermiş. Evine dönmek ister misin? Sizi çok özledim diye. Ben de karşılığında ben seni dönmek istemiyorum. Yalanlarını seni dinlemek, görmek istemiyorum.
Ama niye şimdi ona bu şekilde e, diyorsun sen? Bu konuşmalardan ben şunu anlıyorum. Sen onun evine, yani daha doğrusu kendi evine dönmeyi çok istiyorsun.
Evet istiyorum ama e,
Aa, çok istiyorsun ama gelsin yalvarsın istiyorsun.
E, şöyle hani pişmanlığını görmek istiyorum ama pişman olduğunu düşünmüyorum. Bana sadece öyle dediğimde tamam yazmış. Sadece bunu yazmış.
E çünkü şimdi bak, e, bir kere evini terk etmen yanlış. Ev kadının yani niye evini terk ediyorsun? Senin evini terk edecek bir durumun yok. İşte şurada şu gurur onur yaptığımız olaylar var ya, onlar çok yanlış. Ve şu anda da aslında laf aramızda deli gibi özlüyorsun onu.
Yani evet.
Yani evet, İnci ablan anlar. Ya ya.
Evet yani ama İnci abla yani iki üç gün önce de ben e, bir e, şey duydum. Hani e, eşim e, müdürdü.
Hı.
E, müdürlükten alındı, normal e, eleman olarak devam etti. Hani bunu ben
E iş yerinde bunlar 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 o, hoş şeyler değil yani.
bunu ben de hani e, zannettim ki ben biz önceden konuşmamız vardı. Eşim çok yorulduğu için, vakit ayıramadığı için kendi istifa etmek istiyordu.
Ya
Hani böyle düşünüyorduk. Bana böyle dedi ama benim duyduğumda başka biriyle e, uygunsuz bir şekilde odada yakalanmış.
değil. Tabii.
O yüzden görevinden alınmıştı.
Tabii, tabii. Ben onu tahmin ettim. Sen söylemeden söyledim o yüzden. Yani iş yerinde böyle şeyler hiç hoş karşılanmaz. Ve bir yerden bir yere de patlar yani bu iş. Patlamış nitekim de ha, onun için onu o görevden aldılar.
Aynen.
Anladım ben. Şimdi sen bana e, eve döneyim mi dönmeyeyim mi diye mi soruyorsun?
Ben hani pişman mı o, ne yapmam gerekiyor? Ben hani pişmanlığını göremiyorum açıkçası ama bilmiyorum, çocuğu çok özledim diyor.
Anladım. Anladım.
Hani resmini at diyor. Ben çocuğumu çok özledim falan bir şey ama hiç pişmanlığını görmüyorum. Tekrar eder mi onu da bilmiyorum. Tek yani o o gün gelmediklerinde falan hep başka birine gittiğini düşünüyorum. Ben hiç açıkçası arkadaşıyla muhabbet ettiğini düşünmüyorum.
Hı hı. Sokakta yatmadı ya. Bir yerde yattı. Ya arkadaşında kaldı, birinde kaldı.
Evet, birinde kaldı ama bu arkadaş olduğunu düşünmüyorum yani.
Anladım, anladım. Tamam, sen bu telefonu kapattığında ben sana bazı öneriler getireceğim ama lütfen birebir uygulayacaksın bak, tamam mı? Söz mü?
Söz.
Ha. Öpüyorum yanaklarından senin. Hayat sana da bebeğine de çok güzel gelsin inşallah. Şimdi çok özlemi, özledimi dinlediniz. Ee, beş aylıkta bir bebeği var, Allah bağışlasın. Eşi pek fazla düzgün durmuyor anladığım kadarıyla. Ve e, gösterdiği gerekçelerde güya iş yerinde o kadar beğeniliyor ki e, onu köşeye sıkıştırıyorlar, taciz ediyorlar. O hiçbir şey yapamıyor. Ellerini böyle tutuyor tutuyor kalıyor böyle. Hiçbir şey yapamıyor. O tacize uğruyor filan böyle e, güzel de hikayeler yazan bir adam maşallah. Ve e, bir bakıyorsun on dakika sonra eve geliyorum diyor. Ondan sonra ortadan kayboluyor. Geceleri gelmiyor, gündüzleri ortaya çıkıyor. Kurt adam. Ee, ve öyle böyle eşi çok sevdiği için. Sadece ve sadece çok sevdiği için, kalbinin sesini dinlediği için, e bir de beş aylık bebekleri olduğu için e, onu her seferinde defalarca e, affediyor. Evet, kızgınlığını, öfkesini, kırgınlığını e, çok özledim, ses tonunu kontrol edemeyerek, öfkesini kontrol edemeyerek dışarı vuruyor ama e, kocası da bunun karşısında duvar gibi kalıyor filan. En son dayanamadığı noktada işte e, evi terk ediyor. Çok özledim ve bir aydır da annesinin evinde kalıyor. Evet, annesinin evinde kalıyor ama kocasının da yani çiçek göndermek dışında başka yaptığı bir eylem yok. Burada ben kocasından çok kocasının ailesine tepkiliyim. Sebebine gelince az çok gelinizi tanımadınız mı? Yani insan e, gelininiz hakkında ne denirse desin, kendi evladınız gibi düşünüp bir direkt aramanız lazım büyük olarak. Kızım hayırdır, ne oluyor, ne yaşıyorsunuz diye sormanız lazım. Her şeyden öte torununuz var arada, o yüzden iletişimi kesmemeleri gerekiyordu. Kesiyorlar iletişimi, aile de kesiyor çünkü oğulları onlara işte sizin yüzünüzden kavga ettik gibi yalanlar söylüyor. Ve gelinen noktada şu anda çok özledim hem özlüyor hem de gelen çiçeği istemem diyor böyle, yani sen, senin pişman olduğunu görmem lazım diyor ama deli gibi kocasını sevdiğini de hemen anladım. Ee, ona önerim şu. Özlemek kötü bir duygu, çok kötü bir duygu. Kendine şunu soracaksın. Ben bu özleme hissim azalır mı azalmaz mı? Eşimin pişman olabilmesi için e, bizi kaybetmesi gerekiyorsa e, ve bizi kaybettiğinde pişman olacaksa ben o eve geri dönmeyeyim. Ama bizi kaybettiğinde pişman olmayacaksa benim eşim, ben o zaman sevgimi ömür boyu sırtımda bir yük edeceksem, ben o zaman eşim doğruyu görene kadar e, hiçbir şey yapamam. Neden yapamam? Çünkü o kafasına koydu mu emrivaki yapıyor, gelmiyor, hesap vermiyor. Hesap vermek de yanlış, bilgi vermiyor. Bir aile erkeğinin, bir babanın maddi ihtiyaçları karşılama dışında da sorumlulukları var, manevi sorumlulukları. Bunları yerine getirmiyor ve beni üzüyor. Beni üzdüğü zaman bebeğim de üzülüyor. Biz bu üzüntüyle ömür boyu yaşayabilir miyiz, yaşayamaz mıyız? Eğer biz bu üzüntüyle ömür boyu yaşayamayacaksak artık ben biraz kaldığım yerde biraz daha kalmaya devam edeyim. Bu arada da sevgilerimizi eşitlemek uğruna bana yaşattıklarına çok sık odaklanayım. Sadece güzel günlere değil, verdiği acı, acılara da odaklanayım. Ve eğer bir erkek pişman olursa, gerçekten değişmek isterse değişir. Kadın da öyle, değişmek isterse değişir. Ama e, hemen bir çiçekle veya hemen gel demekle koşup gidersek o pişmanlığı yaşatamayız. Ama bir insanın pişman olabilmesi için dediğim gibi gerçekten kaybetmekten korkması gerekiyor. Kaybetmekten korkusu olmayanın pişmanlığı hiç olmaz. Bu sözümü unutmadan kararını ona göre ver ve eğer geri döneceksen döndüğünde o evde tekrar aynı şeyleri yaşamamak üzere dön lütfen. O sözü eşinden alıp uygulamasına bakıp o güveni sende sağladığı zaman geri dön ama sağlayamayacağı zaman annenin evinde biraz daha fazla huzur bulacağına emin ol. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.